Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir art vlog ile karşınızdayım. Bu art vlogda da bol bol resimler yapacağız sizinle. Ve ilk sulu boyayla başlamak istiyorum. Uzun zamandır sulu boya yapıyorum. Instagram'dan beni takip edenler <laughs> belki görmüştür. Akriliğin pabucu dama atıldı ve bayağı sulu boya bağımlısı oldum. Gerçekten çok zevkli. Bu kitabı da sulu boya yapan herkese öneririm. Çünkü gerçekten A'dan Z'ye her şeyden, her konudan bahsediliyor. Videonun altında kullandığım bütün kitapların linkini size bırakacağım. Eskizi hazır olan bir ablamız vardı. Şimdi onu renklendireceğim. Bu Lyra'nın boyalarını da yeni aldım. Bayağı da uygun fiyatlılar, 21 TL ve su bazlılar. Yani boyuyorsunuz, ondan sonra fırçayı suya batırıp üstünden geçtiğinizde sulu boya gibi dağılmaya başlıyorlar. İlk başta sulu boyada zorlananlar bu kuru kalemlerle başlayabilirler. Bence çok daha kolay. İsterseniz onunla ilgili de bir video çekerim. İlk başta gördüğünüz gibi bayağı boyayı sulandırıp boyamaya başlıyorum. Çünkü çok fazla boya aldığımızda o sulu boya etkisini vermemeye başlıyor. Benim başlangıçta yaptığım ilk hata buydu. Çok fazla boya alıyordum. Sonrasında boyandığı için bir daha üstünden geçtiğimde o sulu boyanın kendi etkisini gösterememeye başlıyordu. O yüzden ne kadar böyle sulu, soft girersek o kadar katman katman üstüne bir daha yapmanız kolaylaşacaktır. Fazlalığı da peçeteyle alıyorum. Yani baktınız böyle çok fazla sulu sulu koyu bir renk oluyor. Hemen peçeteyle pıt pıt yapın. Zaten böyle çok az bir renk kalacaktır. Ve ne kadar böyle katman katman leke leke yaparsanız o kadar da zengin görünmeye başlar. Ben sulu boyayla ilgili çok fazla video izledim. Orada genelde bu tekniği kullanıyorlar, yani peçeteyle silme tekniğini. Gördüğünüz gibi böyle çok az bir şekilde renk kalmaya devam ediyor silseniz bile.
Ve genelde aynı tonu kullanıyorum. Pembeyi kullanıyorum. Yavaş yavaş zaten renk skalam da oluşmaya başladı. Çok mutluyum. Çünkü bu uzun bir zaman aldı ve artık böyle sevdiğim şeyleri, tonları görmeye başladıkça bu tonlara sadık kaldım ve son zamanlarda genelde pembe, mavi tonlarda resim yapıyorum. Saçlara çok fazla girmiyorum fark ettiyseniz. Gerçekten saç çizmekten pek hoşlandığım söylenemez. Bu şekilde böyle az birkaç fırça darbesiyle parlaklıklarını, belli kısımlarını vermek bence yeterli oluyor. Bu kızın referansını da bırakacağım size. Bu gerçek bir model fotoğrafı normalde. Yani portre fotoğrafı, vesikalık mı desem bilemedim. Sonra ben bu kızı aldım. FaceApp'ten bir değiştirdim. Dudağını büyüttüm, göz rengini değiştirdim. Sonra da pembe efekti ekledim. Yani filtreyle pembeleştirdim fotoğrafı. Ki bunu boyamaya başladığımda pembenin koyuluk açıklık ilişkisinin <laughs> çok zor bir cümle, nerede olduğunu daha kolaylıkla görebileyim. Yani bu orijinal fotoğraf olsaydı referansım, o zaman belki pembeleri nerede koyu yapacağımla ilgili zorlanabilirdim. Daha kolay oldu bu şekilde yapmam. Bu sıçratmaları da sevgili Tuğçe Oduvar'ın kanalında gördüm. Ben bayağı sulu boyayı ondan öğrendim diyebilirim. Çok severek izliyorum bütün videolarını. Buradan kendisine selamlarımı gönderiyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi saçlarda böyle çok fazla detay girmeden birkaç tane fırça darbesiyle yeterli oluyor. Fonu ilk başlarda da boyayabilirsiniz. Ben sonra boyadım ama şöyle bir öneride bulunayım. İyice kurumasını bekleyin resmin, öyle yapın. Diğer türlü birazcık dağılma yapabiliyor. Gördüğünüz gibi o sıçrattığım yerler birazcık dağıldı. Ve sıçratma işini birazcık abartmış <laughs> olabilirim. Ve en sevdiğim kısma geldik. Bu parlatma olayına gerçekten bayılıyorum. Bunu akrilikle yapıyorum. Size de bunu öneririm. Çünkü sulu boyanın beyazı bu kadar pigmentli maalesef olmuyor ve çok çabuk kirleniyor zaten renkleri açacağım derken. O yüzden böyle küçük bir tüp beyaz alıp onunla beyazlık parlaklıklarını, <laughs> highlighterlarını verirseniz çok daha etkili, belirgin olacaktır.
Ve size bir duyurum var. Çok yakında tüm bu resimlerime ulaşabileceğiniz bir internet sayfası açıyorum. Hem resimlerin gerçeklerine hem de kopyalarına, yani dijital çıktılarına ulaşabileceksiniz. Hala hazırlık aşamasındayım ama çok heyecanlıyım. Ve akriliğe başladık. Akriliği de özlemiştim gerçekten. Bu tablomuzda tamamen imgesel gideceğim. Yani hiçbir yeri referans almadan kendi kafamdan, içimden geldiği gibi bir tablo yapacağım. Bu işin handikapı şu. Eğer bir eskiz yapmadıysanız ve direkt boyamaya başlarsanız kompozisyon konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Çünkü sonradan görüyorsunuz neyin nerede olacağını. O yüzden biraz deneme yanılma yoluyla bu tabloyu yaptım. Bazı yerleri silip bir daha yapmak zorunda kaldım. Kompozisyon konusunda içime sinmeyen yerler oldu. O yüzden işte ilk başlarda bir kağıda çiziyoruz ya da eskiz yapıyoruz ki daha kolay ilerleyebilelim. Bu tabloda da ilham kaynağım böyle 80'lerin 90'ların hippie makyajları oldu. Bir de biliyorsunuz ki ben göz çizmeyi gerçekten çok çok seviyorum. Gördüğünüz gibi sürekli deneme yanılma yoluyla bir şeyleri silip bir daha yapıyorum. Ama bu da çok zevkli. Uzun zamandır çok büyük tuvallere resim yapıyordum. Yani 50'ye 70, 70'e 100 gibi çalışmalar yapıyordum. Şimdi küçük böyle eskiz defterlerine, 20'ye 20 tuvallere geçtim. Ve çok zevk alıyorum. Ama Tekrardan büyük bir tabloda yapacağım. Diğer videoda yaparım belki. Tabii ki de yine göz çiziyorum. Çok yakında da bir sketchbook tur gelir herhalde. Bu defteri doldurmaya çalışıyorum. Ve <laughs> artık bunu da yapmadık demeyiz. Bunu da boyamadık demeyiz. Halı boyuyorum. Ama neden? Çünkü bu halıyı zaten gözden geçirmiştik. Çok lekeli bir halıydı. Ben de tamamen stres atmak için bu halıyı boyamayı deneyeceğim. Hiç böyle resim yapma gibi bir şeyim yok. Tamamen içimden geldiği gibi stres atmak için boyayacağım. Zaten şöyle bir durum var. Halının dokusu, materyali tamamen sentetik bir kumaştan oluşuyor. Bu nedenle dağılma yapıyor. Yani böyle detay çizmek gibi bir şey söz konusu olamaz. Bir de ben boyaları sulandırdığım için, tasarruflu olması için çok dağılma yapıyor. Yani bu su olduğu gibi yayılıyor. Ama bu kadar büyük bir halıyı da susuz boyamaya kalksam zaten elimdeki bütün boyalar biter. Ben de böyle Pinterest'te çok güzel halılar gördüm. Çiçekli, böcekli, kelebekli, mantarlı. Dedim benim niye böyle bir halım yok? Türkiye'de neden böyle bir halı satılmıyor? Ama gelin görün ki <laughs> benim halım hayaller hayatlar gibi. <laughs> Buradan halıcılara sesleniyorum. Lütfen en yakın zamanda işte mantarlı olsun, gökkuşaklı olsun, çiçekli, smiley'li halılar çıkarın rica ediyorum lütfen. Bu evin renkli bir halıya ihtiyacı var. Ve bakın neler yapıyorum renkli halı için. Gördüğünüz gibi çok dağılıyor ama. Yani bu dağılmamış hali. 2 saat sonra bunlar yok oldu. Halı bütün boyayı yuttu ve geriye böyle duman kaldı. Sanki hiç böyle bir desen çizmemişim de sadece boyaları halıya dökmüşüm gibi bir şey kaldı. Ama olsun. Amaç stres atmaktı. Burada artık iyice abartmaya başladım fark ettiyseniz. Ah ah. Ama çok sulandırmadığım zaman gördüğünüz gibi rengi çok iyi veriyor ve dağılma olmuyor. Ama tabii bu da böyle halının kumaşını bayağı sertleştiren bir şey. Akrilik boya genelde ben Converse'lere boyadım. Videosu da var aşağıda. Daha sonra kot kumaşını boyadım. Onlar da bir sıkıntı yaratmadı. Çatlama vesaire de olmadı. Çamaşır makinesine attım, çıkmadı da. Ama bu halı kumaşı biraz böyle havlu gibi olduğu için.
Tam olarak üstüne yerleşmiyor. İyice artık abarttı. <laughs> Hayalim şu, ileride böyle müstakil bir evim olsun ve bahçem olsun. Bahçenin belli kısımlarının yerleri sert bir zemin olsun ve bütün evin duvarlarını, yerlerini, bahçedeki masaları, her şeyi rengarenk boyayayım böyle. Rengarenk olsun. Bir sürü renk olsun. <laughs> Bunu istiyorum. Şimdilik halılarla, işte duvarlarla, sehpalarla idare edeceğiz. Fark ettiyseniz yukarıdaki desenler gittikçe dağılmaya, renkler ölmeye başladı. Bir de Instagram'da bazıları benim bunu yani bu halıyı boyamamı çok ciddiye alıp şey dediler işte. Maria bu sefer olmadı. Çok iyi çizemedin. <laughs> Yani halının üstüne pek bir şey çizilmiyor ama bunu anlamış olduk. Bu da benim en sevdiğim aktivite. Fırça yıkaması. Siz fırçalarınızı neyle yıkıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ben ilk sabunla yıkamaya başlamıştım. Sonra abartıp saç kremiyle, <laughs> duş jelleriyle yıkamaya başladım. Ve gerçekten saç kreminin çok etkisini gördüm. Çok yumuşatıyor. Sonuçta bunlar da saçtan, kıldan oluşan şeyler. Ve çok yumuşuyorlar. Üzerlerindeki boyalar çabuk sökülüyor. Yani bir fön çekmedim kaldı fırçalara. O da olacak yakında.
Gerçekten şu anda lavaboda en sevdiğim tüm renkleri görmüş olduk. Ve çok rahatlatıcı bir aktivite gerçekten. Yani halı boyamak kadar <laughs> fırçaları yıkamak da inanılmaz rahatlatıcı bir aktivite derken kargolarımı açıyoruz. Çok fazla şey yok ama heyecanla beklediğim sulu boyalar geldi. Bunlar seyahat tipi. Anka Sanat'tan aldım. Minicikler ve demir bir kutudalar. Biliyorsunuz ki benim kendi sulu boyalarım karton bir kutuda ve seyahat ederken taşımam çok zor olur. Çünkü birazcık ıslansa o karton dağılır ve kullanılamaz hale gelirler. O yüzden bunlar hem çok küçük hem çok pratik. Diğer videomuzda kullanacağım. Ve sulu boya kitabı almıştım. Videonun başında görmüştünüz. Bunlar da kuru boya ve akrilik için olanı. Bir şeyi sevince böyle her çeşidini alma hastalığım var ama gerçekten kuru boya teknikleri hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden benim için yararlı bir kitap olacak bu da. Çünkü kuru boya da yapmak istiyorum bu videolarda. Akrilikle de zaten ilk başladığım teknik ve merak ediyorum hani bilmediğim şeyler var mı, mutlaka vardır. Burada da öğrendiklerimi sizinle paylaşacağım ama videonun altında da bu kitapların linkini bırakacağım ilgililer için. Ve göz tablomuzu bugün bitireceğim artık. Bilmiyorum biter mi? Bazen böyle tam bitti diyorum, yerleştiriyorum. Bir hafta iki hafta sonra bakıyorum eksik yerler var. Devam ediyorum. Hiçbir tablom için bitti diyemiyorum ve vernikleyemiyorum. Verniklesem bitecek ama hep böyle bir bitmemişlik hissi. Yeşilin bana yaşattığı şeyi görüyor musunuz? Hep çalkalamak gerekiyor o yüzden. Ve şeylere çok özeniyorum. Böyle pıt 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 nohut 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 koyarlar ya yan yana renk skalasına göre tatlı tatlı böyle Koreli kanallar genelde yapıyorlar böyle temiz temiz çalışan kızlar var böyle tık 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 tık. Çok özeniyorum onlara. Benim çalışma tarzıma bakın bir de. Ben hiçbir zaman o düzenli kız olmayacağım.
Zaten elinde sonunda bütün boyalar dağılıyor gördüğünüz gibi. O yüzden böyle çok temiz çalışmaya gerek yok. Bu arada paletlerimi de silmeye çalıştım, temizlemeye çalıştım. Her şeyi denedim. Tiner denedim, aseton denedim. Ondan sonra boya sökücü bir sıvı var, onu denedim. Hiçbiri olmadı. Ben de temiz görünmek için paletimi ters çevirdim ve o kısmını kullanıyorum şu anda. Bu makyajları da keşke tuvale yaptığım gibi bir de kendime yapabilsem. Renkler çok güzel oldu. İmgesel tabloları yapmayı bu yüzden seviyorum. Daha çok yaratıcılığımı kullanabiliyorum böyle tabloları yaparken. Yani referans kullandım ve fotoğraflardan bakarak yaptığım tablolarda çok böyle yaratıcılığımı sanki kullanamıyor gibi hissediyorum. O yüzden arada sırada böyle tamamen içimden geldiği gibi çizmek beni çok rahatlatıyor. Yalnız bu şey gibi oldu, böyle 10 kat rimel sürünce ben. Ve yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yorum olarak yazın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.